Ölümlerden dönüyoruz. Kaçımız bilmem kaç kere. Başka hayatlara hiç uğramayan felaketler bizim normalimiz olmuş. Bu hastanede, bu koridorda, bugün Selin için, yarın bir başkası için üzüleceğiz. Dua edeceğiz, korkacağız, bekleyeceğiz. Sonunda ne olacak bilmeden. Bir yanlışlık var bu işte. Üzüldüğümüz şeyde, sevindiğimizde. Biliyorum işiniz zor, hayatınız zor. Ama bu kadar mı? Sevgimiz, sabrımız her defasında böyle sınanacak mı Ali?
Bilmiyorum Pınar. Kim bilebilir ki zaten. Neden söylüyorsun bunları? Şimdi kime ne faydası var böyle düşünmenin? Başımıza ne gelirse onu yaşıyoruz canım benim. Öyle değil mi?
Öyle tabii. Ama yine de bir yerde bir yanlışlık var. Bak, birinin başına bir şey geldi mi yine hep beraberiz. En son ne zaman birlikte güldük, eğlendik? Birimizin evinde oturduk. Sadece çay kahve içmek için ne zaman buluştuk? Hatırlıyor musun?
Bilmiyorum. Yani bayağı olmuştur. Ama bak böyle zamanlarda herkes bir araya gelecek tabii. Aile değil miyiz biz?
Ali, bunun adı aile olmak değil. Biz cehennemde birbirimize komşuyuz sadece. Ben eve geçeyim. Annem yalnız kaldı çocuklarla. Yine uğrarım canım. Hoşça kal.
Başınız sağ olsun.
Sağ.
Sağ olun.
Biz Asayiş Büro'dan geliyoruz. Soruşturmayı biz yürüteceğiz. Biraz konuşabiliriz değil mi?
Kızım ne yaptı da yaktılar onu. Son bir kez saçını okşayayım, elini tutayım istedim ama yapamadım.
Bu vahşeti kızıma kim yaşattıysa bulun ne olur.
Biz ne gerekiyorsa yapıyoruz. Önce size birkaç soru sormamız gerekiyor.
Buyurun sorun.
İzmit'ten gelmişsiniz sanırım. Orada kızınız için kayıp ihbarı vermişsiniz.
Doğrudur.
Birkaç gündür haber alamadım. Normalde her gün telefonla konuşurduk.
Aslı İstanbul'da mı okuyordu?
Evet, çok da iyi bir okul kazanmıştı kızım. Gururlandırmıştı bizi.
Hem okuyup hem çalışıyordu.
Bize de yük olmak istemiyordu.
Ne iş yapıyordu kızınız?
Garsonluk falan işte. Öğrencilerin çalıştığı işler.
Her gün telefonda konuşuyorduk dediniz. Son konuşmalarında sizi şüpheye düşürecek bir şey oldu mu?
Yo, normal konuştu. Okuldan falan söz etti.
Bir şey olsa ben anlardım. Hiçbir sıkıntısı yoktu eminim.
Peki arkadaşları?
Kızım, Aslım. <laughs> Kim kıydı sana yavrum? Canımın içi.
Müdürüm.
Heh, Sinem, raporlar hazır mı?
Hazır müdürüm. Halis'in ifadesini de ekledim ben dosyaya.
Aman dosyada bir tek eksik olmasın, tamam mı?
Müdürüm, maktul hakkında önemli bir bulgu var.
Nedir bu?
Aslı'nın adına kayıtlı tam on üç tane telefon hattı var. Hepsi de son bir sene içinde alınmış.
on üç hat mı? Ne iş yapıyor bu kız?
Üniversite öğrencisi diye biliyoruz müdürüm. Numaraların çoğu hizmet dışı zaten. Sadece birkaç tanesi aktifmiş.
Yine de şüpheli bir durum. Ee, tüm numaraları incele. Bakalım ne çıkacak. Hadi. Al.
Baş üstüne.
Alo Hakan. Neredesiniz?
Adli tıptayız baba. Cenaze aileye veriliyor.
Maktulün üzerine kayıtlı birden fazla telefon numarası var. Aileye bir sorun bakalım.
Anlaşıldı baba.
Canım arkadaşım, hiç doyamadık sana. Ah be Aslı. Niye bıraktın bizi?
Defin işlemleri için memleketi İzmit'e götürülecek Aslı'nın cinayetinde seri katil Giray P'nin fail olduğu iddia ediliyor. Emniyet konuyla ilgili henüz bir açıklama yapmadı.
Aslı, beni niye bıraktın? Böyle mi gidecektin?
Hanım, hanım tamam gel.
Ben sensiz ne yapacağım?
Gelin ben sizi götüreyim.
Pardon. Bir şey daha sormam gerekiyor.
Buyurun sorun.
Aslı'nın birden fazla telefonu varmış, biliyor muydunuz?
Yok, bilmiyorum. Buradan bakın isterseniz. Kızım yazar.
Tamam, tamam. Ben bakmaya gerek yok. Şuradaki kızlar arkadaşlarım mı?
Evet, ev arkadaşları. Aslım onları çok severdi.
Tamam, sağ olun.
Etrafı araştırdık. Ters bir durum yok başkomiserim.
Giray'ı gören var mı?
Ben görmedim abi.
Gelmedi herhalde.
Giray annesine çok düşkün, cenazesini kaçırmaz. Gözünüzü dört açın, buralarda bir yerlerde olmalı.
Annesine düşkün de olsa yakalanacağını bile bile cenazesine gelir mi abi?
Belli olmaz. Herif manyak. Her şey beklenir ondan.
Ah annem, bir tanem. Sana doğru dürüst veda bile edemedim. Keşke, keşke benim yüzümden ölmeseydin. Ben bu yükü nasıl taşıyacağım? Hakkını, hakkını asla ödeyemem. Ama intikamını alabilirim. Alacağım da. Seni, seni rahat uyutacağım.
Etrafta çok polis var. Gitsek iyi olacak.
Dur. Annemi vuran kim? Hangisi?
Başkomiser Hüsnü Çoban. Orada dikilen, gözlüklü olan.
Şeytan diyor. Fırlat bir roket. Hepsi gebersin.
Saçmalama. Anlıyorum, intikam almak istiyorsun. Ama onun da bir yolu yordamı var. Biraz sabretmen lazım.
Annem ölmüş, ben sabredeceğim öyle mi?
Öyle. Akıllı olmakta fayda var. Elbet öcünü alacaksın ama bugün değil. Hadi.